Merhaba, Ayşenin İğne Oyaları 36 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, uzun bir aradan sonra tatiller bitti, okullar da açıldı. Biz de şöyle modellerimize kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Şöyle benim elimde çok güzel, çok şık bir yazma var hanımlar. Ören Bayan'ın çok güzel, kaliteli bir yazma. İçinde şöyle rengi, zemini toz pembe, içinde de güzel renkleri, çiçekleri olan bir yazma. Gerçekten çok şık, böyle cenk reyyan ayarında kaliteli bir yazma hanımlar. Kullanmanızı, almanızı tavsiye ederim. Şöyle ben iplerimi, renklerimi de hazırladım. İplerimiz, renklerimiz hazır. Hemen yapılışına geçelim. Ben şöyle zürafamı da tabii ki daha önceden çektim, hazırladım. Devam edeceğim için ipler orada kalsın. Şöyle net bir şekilde gösterelim. Gerçekten çok şık, çok güzel bir yazma hanımlar. Şöyle. Hemen alt zemini için yeşil ipimi alıyorum. Ve şuradan yapmaya başlıyorum. Zürafama bir düğüm atıyorum ve başlıyorum. Çok hoş, çok güzel bir model hazırladım hanımlar. Yazmanın içindeki çiçekleriyle de uyumlu, şık bir model. Şöyle düğümümü attım. Hemen birkaç tane boş zürafa yapalım. Daha sonra modelimize geçelim. Güzel, gerçekten yazmaya yakışan bir model olacak. Bayağıdır da ara vermiştik. Malum yaz tatili, okullar tatil, çocuklar da evdeydi. Şöyle birkaç tane daha yapalım. Hemen 3 tane yapayım. Birkaç taneye de gerek yok. Çiçeğimin, yaprağımın zeminini hazırlamak için 1, şöyle 2, üçüncüye de geldim. 3 tane zürafa yaptım. Hemen 1, 2, üçüncüye geri dönüyorum. Şöyle geriye döndüm. Hemen burada bir zemin oluşturuyorum. Bir daha yapalım.
Şöyle hanımlar, bir geçiş hazırladım. Sonuncu geçişimi birazcık geniş bıraktım. Hemen dönüş yapacağım. Buradan değil, hemen alt tarafından ipimi tekrar başa alıyorum. Burada bir yuva hazırlıyorum. Şöyle yuvayı hazırladım. Hemen buradaki yuvanın içine bir sık iğne yapıyorum. Şöyle bir giriş yapıyorum buraya. Girişimizi de yaptık. Hemen yanına yaprağımızı yapmaya başlayalım. Şöyle pırpırımı yaptım. Hemen geriye içine dönüyorum. Pırpırımın içine de minik bir gene pırpır yapıyorum. Şöyle yaptım. Hemen ipimi aşağıya indiriyorum. Tekrar geriye çıkıyorum. Gene buraya da bir yaprak yapıyorum. Biraz daha büyük, diğerine göre bırakalım. Hızlı çekmeyelim hanımlar. Önce ayarlayalım. Daha sonra küçük de olsa büyük de en azından düğümü açmamız kolay olur. Şöyle ikinciyi de yaptım. Tekrar ipimi indiriyorum. Geriye çıkıyorum tekrar. Şöyle buraya gene bir yaprak yapıyorum. Kamera biraz odak problemi yaşıyor hanımlar. Odaklanamıyor. Çiçeklerden dolayı galiba.
Şöyle 3 tane buraya pırpır yaptım. Aşağıya iniyorum. Ayarladım. Şöyle 3 tane yaprağımı hazırladım. Hemen yanına çiçeğim içinde bir sinek kanadı yapıyorum. <clears throat> Şöyle minik bir pırpır yaptım. İçine geriye dönüyorum. İpimi aşağıya indiriyorum. Sinek kanadımı tamamlıyorum. Şöyle güzelce ayarladım. İpimi düğümümü sıkıştırdım. Şöyle bakın. Burada böyle bir yaprak çiçek zemini oluşturdum. İsterseniz siz şöyle şunu aşağıya da sık iğne ile de ipinizi inebilirsiniz. Veya şöyle arasına zürafaya da direkt iniş yapabilirsiniz. Ben şöyle ipimi zürafaya indiriyorum. Şöyle. Çok gergin ya da çok gevşek olmadan bir iniş hazırladım. Şöyle. Böyle devam ediyorum. Gene arasında 3-4 tane boş zürafa bırakıp daha sonra ara modeline geçelim. Şöyle ara modelini hiç düşünmedim hanımlar. An itibariyle bir şey oluşacak. Bakalım ne çıkacak. Şöyle 3 4 tane yeterli. 3 tane yeter ya da geriye dönelim. Bakalım ne oluşturalım burada. Ara modelini. Ara modelini de şöyle küçük dağlardan oluşturalım. Kuyumcu kafesi dediğimiz modelden oluşturalım. Hem de bu sıranın şöyle devamı olmuş gibi olsun. Şöyle.
Şöyle birkaç tane arada modeli de böyle yapıp gidip şeylerini ayarlayacağız. Şöyle ben çok fazla hanımlar uzatmadan orayı daha sonra tamamlayacağım. Zaten videonun en sonunda kaç tane ara model yapmışız, ne kadar sık iğne bırakmışız aralarda filan onlara bakacağız. Şöyle uzatmadan ben hemen çiçeklerimizin yapılışına geçmek istiyorum. Şöyle güzel bir rengimizi alalım. Çok fazla böyle ara modelle şeyle sizleri sıkmak istemiyorum. Videomu da uzatmak istemiyorum. Şöyle kameramda inşallah fırsat verir de ben de rahatça size gösterebilirim. Şöyle buraya düğümü attım. Sinek kanadına yaprak yapmıştık. Yaprağın yanına da bir sinek kanadı yaptık. Hemen onun şöyle yan şeye sinek kanadına düğümü attım. Hemen içine 3 tane pırpır yapıyorum. Çok büyük değil. Minik küçük 3 tane pırpır. Şöyle yapalım pırpırlarımızı. 2 şöyle ayarlayalım boylarını birbirlerinden uzun kısa olmasınlar. Şöyle 3 tane pırpırımı yaptım. Hemen ipimi en baştaki pırpıra getiriyorum. Çok gergin ya da çok gevşek değil. Şöyle kendi sırasında bir geçiş yaptım. Hemen bunun içine bir artırma yapıyorum.
Minik bir artırma. Model çok kolay hanımlar, hem de gösterişli. Ben şöyle şimdi kameraya çektiğim için biraz zorlanıyorum. Şöyle hemen yanındakine geçiyorum. Kaç tane oldu? 3 tane ile başladık. 1, 2, 3. Hemen gene aynı yere bir tane daha artırma yapıyorum. Üst sırayı 4 tane yapıyorum. Şöyle. Burası 4 tane oldu. Tekrar ipimi başa alıyorum. Şöyle yine artırıyorum. İpimi artırdım. Yanındakine geçtim. Şöyle iki tane yaptık. Hemen üçüncüye geçiyorum. 3 yanındakine geçiyorum. Gene burayı 5 tane şey yapacağız. Yuva yapacağız. 5 tane zürafa olacak burada. Hemen gene şöyle bakın. Yaptım. İpimi şimdi tekrar başa alıyorum. İpimi başa aldım. Tekrar yuvanın içine bir tane artırma yapıyorum. Minik küçük bir artırma. Bu baştakiler şöyle havalı, birazcık minik kabarık olabilir. Hem çiçeğimiz daha güzel, daha düzgün görünür. Hemen yanındakine gene geçiyorum. Bakın bundan sonrası önemli. Buraya dikkat edelim. İkinciyi de yaptım.
İkinciyi yaptıktan sonra şuradaki zürafamı bırakıyorum. Yanındakine geçiyorum. İpimi oraya geçiriyorum. Düz bir şekilde. Şöyle düz bir geçiş yaptım buraya hanımlar. Bir tane zürafayı bıraktım. Bakın aradaki bu zürafayı bıraktım. Yanındakine geçtim. Hemen burada da yuvamı yapıyorum. Bir tane zürafayı yaptım. Hemen yanında gene artırmayı da yapıyorum. Şöyle burayı böylece tamamlamış oldum hanımlar. Şimdi ipimi güzelce sıkıp buradan bu ipimi kesiyorum. Minik bir pay bırakalım. Daha sonra isterseniz çakmakla ucunu bir yakabilirsiniz. Hafif. Düğümümüzü sağlam atalım. Hemen şöyle buradaki şeyi de bir havalı yapalım. Tamam. İşimiz tabii ki hanımlar bitmedi. Hemen diğer rengimize geçelim. Şöyle hemen ipimi aldım. Bakın yazmamın içindeki çiçeklerle alakalı rengi aldım. Hemen bu ortadaki zürafama, bakın zürafama düğümümü atıyorum. O boş bıraktığım yere iğnemi geçirdim. Buraya bir düğüm attım. Hemen bunun içine pırpırımı yapıyorum. Şöyle. Bakın şöyle iki tane pırpırımızı yaptık. Hemen ipimi baştaki pırpıra getiriyorum. Yanındakine tekrar burada minicik bir badem oluşturuyorum. Tekrar geriye dönüyorum. Bunu burada tamamlıyorum. Yine minik bir pay bırakıyorum. İpimi oradan alıyorum. Şuradakini de en dipten alalım bunu da.
Çiçeğimizi kesmeden şöyle güzel bir çiçek oldu, lale oldu hanımlar. Şöyle bakın, modelimiz bu şekilde hanımlar. Ben şimdi diğer renklerimi, alt zeminimi tamamlayıp minik de bir ütü yapıp yazmadaki son haline hep birlikte bakalım. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım. Modelimizin yazmadaki son hali böyle çok şık, çok güzel bir model oldu. Şöyle çıtı pıtı kibar bir model hanımlar. Şöyle bakın. Hem yapılışı çok kolay, ütüsü çok kolay. Çeyizlik, hediyelik güzel bir model oldu hanımlar. Şöyle ara modelini ben bu şekilde koydum. Şöyle çiçek zeminimizle aynı devamı olsun diye, uyumlu olsun diye. Buradaki üstüne de minik pırpırlar koydum. Onlar da şöyle üstteki bademlerle aynı renk devamı olsun diye şöyle. Siz isterseniz biraz daha sıkı yapabilirsiniz. Arası açılmaz ama biraz daha sıkı tutabilirsiniz. Şöyle. Çok şık, çok güzel bir model oldu hanımlar. Şöyle yazmamızın içindeki bakın şeylerle de çok uyumlu. Laleleriyle de bakın renklerin içinde turuncu mesela lalenin içinde mor şeyleri var, tomurcuklar var. Ben de onlarla biraz daha uyumlu olsun diye böyle yaptım. Bence çok şık, çok güzel oldu. Şöyle bakın, yazma da çok şık, çok güzel hanımlar. Gerçekten güzel bir yazma. Modelimiz de çok uyumlu oldu. Ben beğenerek yaptım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle biraz da yakından bakalım. Şöyle bakın. İsterseniz çift lale de koyabilirsiniz. Tek de yapabilirsiniz. Şöyle. Mutlaka yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim hanımlar. Gerçekten ekranda göründüğünden daha şık, daha güzel duruyor yazmada. Şöyle. Böyle bademlerin devamında da aynı renginde küçük minik pırpırlar da koydum. Böyle de güzel oldu, şık oldu bence. Şöyle. Şöyle bakın. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir hanımlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Videomu, modelimi beğendiyseniz beğeni butonuna basarak, ayrıca da güzel yorumlarınızla kanalıma destek olun hanımlar. Bana destek olun. Yeni videolarda, yeni modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.